Atakan, senin ailede var mı sanatla ilgilenen?
Ailemde sanatla ilgilenen yok. Genelde mühendis abilerim var.
Senin de matematikle aran kötü galiba.
Yani çok iyi denemez.
<laughs>
<laughs> Ama mühendis değilim yani mimar değilim diyeyim. <laughs>
Sen hep oyuncu olmak istedin.
Evet yani şöyle ben hep aslında pilot olmak istedim.
Hmm.
Uçmayı çok istedim. Ve bir gün gerçekten bir uçağım veya uçak kullanmayı öğrenirsem bunu sürekli tekrarlayacağım, yapacağım yani. Ya yan meslek gibi.
Hala olmak istiyorsun yani.
Hala olmak istiyorum. Yani en azından öğrenmek istiyorum diyeyim. Öğrenmek istiyorum. Oyunculuk da benim için ilk başta yoktu. Hiç aklımda yoktu. Çocukken de evet saygı duyardım. İzlerken çok özenirdim. Hoşuma giderdi. Ama basketbol biraz daha yakın geldi o dönem çünkü çocukken basketbol oynamaya başladığım için. İçimdeki duygular daha çok kabardı basketbola ve aslında altyapıdan sonra da profesyonel şekilde oynamak istedim. Maalesef kötü bir sakatlık sonucu vazgeçmek zorunda kaldım.
Hayır.
Geçmiş olsun. Peki Doğuş Üniversitesi İngilizce İşletme.
Yok. Bahçeşehir'e geçtim. Şu anda da İstanbul'dayım.
<laughs> Tamam.
İstanbul Üniversitesi'ndeyim.
Son durum.
Evet, bir oyuncu için üniversiteler biraz zor olabiliyor.
Evet. <laughs>
O yüzden evet yani dersler geçme falan filan
Katılıyorum. Benimki de biraz öyle.
Peki oyunculuğa ilk başlama nasıl oldu?
devamsızlık. Oyunculuğa ilk başlama nasıl oldu? Annem beni ajanslara yazdırmıştı. İlk başta reklamlarla büyüdüm aslında. 12 tane falan reklam vardır. Şu anda açsak beraber güleriz falan böyle. Yani güzel reklamlar. Sonrasında ajansım bana bir flashback sahnesi yolladı. Aslında hiç diziyle ilgilenmezler ama ilgilenecekleri tuttu diyeyim. Ve o flashback sahnesinde oynadım. Ve bir menajerin ilgisini çektim. Emrah Yıldız. O da bana Instagram'dan ulaştı. Sözleşmemin bitmesine daha vardı ajansta ve 18 yaşından da küçüktüm. O yüzden de biraz beklemek zorunda kaldık. Sonrasında unutmadı, tekrardan yazdı ve beraber çalışmaya başladık. O süreçte de oyuncu koçları, eğitimler. Zaten tiyatro yapıyordum lisede.
Hı hı.
Hı.
Müthiş.
Öyle oldu.
Benim de dedin, senin de mi üniversite geçişli oldu?
Yani benim üniversite, ben 3 sene okudum üniversiteyi Santa Monica College'de, Los Angeles'ta. Sonradan bir an önce mesleğe başlamak istedim. Çünkü böyle yani işi yaparken bence daha çok öğreniyorsunuz. Yani eğitim zaten devam eden bir şey. Yani ben mesela şu an hem işimi yaparak hem bir yandan oyuncu koçumla çalışıyorum.
Hı hı.
O yüzden işin içinde olmak istediğim için İstanbul'a dönmeye karar verdim okulu dondurup.
Hmm.
O yüzden ben de hani tam bitmediği için dondurduğum için öyle bence benim de dedim.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Atakan senin 4N1K o da çok sevilen bir diziydi. Onun filmi de galiba oldu değil mi?
Evet. Hı hı.
O ne zaman?
İkinci filmi oldu. Şimdi üçüncü filmini çektik ama koronadan dolayı yayınlanamadı daha.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bir süre dizisi oldu.
Hı hı.
Evet, çok sevilen bir işti.
Çok.
Çok fanları olan bir iş. Çok memnunuz bundan zaten. Çok mutluyum. Yani sonuç olarak iki sinema filmi ve dizi var.
Hı hı.
Öyle.
Güzel. <laughs> Peki bundan sonrası için hedefiniz ne mesela? Nasıl bir karakter oynamak istiyorsun?
Ben kesinlikle biraz daha psikopat bir karakter. Bilmiyorum. Yani çok farklı bir şey. Tamamen ters köşe yapmak istiyorum. Bakalım.
Değil mi? O teklif de buradan çıktığında gelecektir sana yine
Kısmet.
<laughs>
<laughs> Akıncı'da olduğu gibi. <laughs> Deren senin.
Ben de böyle daha asi bir karakter oynamak istiyordum böyle hani sisteme karşı gelen falan böyle hani okuldaki kötü öğrenci falan öyle şeyler oynamak istiyorum. Ya da işte bir ajanı oynamak istiyorum mesela.
Ay çok yakışır.
Yani böyle şey Alias'ı bilir misiniz?
Evet.
Evet. İyi bir diziydi.
Bayılırım ben Alias'a.
Müthiş.
Orada Sydney Bristow tarzı böyle. <laughs> Kılıktan kılığa falan.
Hazırda öğrenmişken dövüşü diyorsun.
Hazır evet. Şu an her şeyim hazır.
<laughs>
Harika olursun.
Ata da binerim arada.
Harika.
<laughs>
<laughs> Ay müthiş. Sosyal medya demişken sosyal medyaya geri dönmek istiyorum. İnanılmaz bir linç kültürü var. Bundan etkileniyor musunuz?
Yani benim etkilendiğim söylenemez. Yani benim bana hitap eden kitle çünkü beni çok seviyor gerçekten. Ben de onları çok seviyorum tabii.
Hı hı.
Yani hiç öyle linçleneceğim bir konu yok ki öyle bir özel hayatım da yok zaten.
Hı hı.
O yüzden öyle bir linç yemiyorum ben açıkçası.
<laughs> Deren.
Ya ben de yani çok linçlendiğimi düşünmüyorum.
Hı hı.
Çok da yani gelen eleştirileri kimin söylediğiyle alakalı benim için. Hani ailemden geliyorsa ya da işte oyuncu koçumdan geliyorsa hani önem verdiğim kişilerden geliyorsa dikkate alıp bu eleştirileri uyguluyorum ya da değiştiriyorum olmayan şeyi ama yani sosyal medyadaki yorumlara pek dikkat etmiyorum öyle.
Ya da çok çok ağır bir eleştiri de olabiliyor bazen.
Ve çok alışığım yani hani küçüklüğümden beri olduğu için çok umursamıyorum. Ben bu aralar Serdar Ortaç Gül'ün Rengini çok dinliyorum.
Ee,
Ah, ah, ah.
Aa.
Beni çok mutlu
İlginç.
Hmm.
ediyor. Bir de hani pandemi böyle insanları çok hani mutsuzluğa sürükledi. Hepimiz içimize kapandık. O beni böyle çok mutlu ediyor. Bu aralar onu çok dinliyorum.
Ay.
İlginç, süper.
<laughs> Atakan sen?
Türkçe rock kesinlikle. Haluk Levent falan. Hani gerçek.
<laughs>
Dağlar dağlar <laughs> dedi ve evet
Evet.
Evet.
güzel. Ben Türkçe rock'ı seviyorum. Yani hip hop da seviyorum. O kültür ayrı benim için.
Hı hı.
Ben tamamen ruh halime göre her türü seviyorum.
Ya güzel. Biraz önce şu psikoloji meselesine size de dönmek istiyorum. Erken yaşta bu sektörün içinde oldunuz. Bunu nasıl korumayı başarıyorsunuz?
Öncelikle karakter, biz oyuncular için sürekli karakterden karaktere giriyoruz. Farklı karakterler canlandırıyoruz. Bunların provalarını yapıyoruz. Haliyle başka davranışlarda bulunuyoruz. Başka huylarımız oluyor. Yani onları canlandırdığımız için kendimize dönmek bir noktada zor oluyor.
Hı hı.
Onun için de kendinizi hatırlatacak bir şeyler bulmanız, totemler bulmanız lazım hayatınızda bence. Psikolojinizi sağlam tutabilmek için. Benim ailem her zaman benim totemim oldu.
Hı hı.
Yani hep onlarla hep bağlı kaldım. Evet, tek başıma yaşıyorum, hayatımı sürdürmeye devam ediyorum ama hep onlara bağlı şekilde yaşıyorum. Onlar benim için çok önemli. Ve bugün şu anda bu noktadaysam da onlar sayesinde.
Ne güzel.
Ne güzel.
Öyle.
Aileden kopmamak lazım.
Kesinlikle.
Ne mutlu. Deren sen?
Benim için de tabii ki aile çok önemli ve ailemin, yani annemin özellikle bu sektörde olması ve babamın da hani yani tam bu sektörde değil ama yani bu işlerin içinde. O yüzden onlara çok akıl danışabiliyorum. Ve yani bir durum olduğunda hepimiz konuşup tartışabiliyoruz. Bu bana çok yardımcı oluyor. Ya da müzik dinlemek bana çok iyi geliyor. Yani genel olarak sırf Serdar Ortaç değil de yani her şeyi <laughs> dinliyorum böyle.
<laughs>
O bana iyi geliyor. Farklı karakterler de bence kendinden kopmak da kendini hani dışarıdan görmene yardımcı oluyor.
Güzel.
Hani başka bir karakterdeyken o yüzden o da bana iyi geliyor.